Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve ahir meded ya Resul, meded ya Selam, ashab Resul, meded ya Şeyhina. Destur ve şamla fazlasın şefuna medet. Tarikatına sahaba ve hayır fil cemiyye. Peygamber Efendimiz'in doğum gününü kutlamak, onu hatırlamak Allah'ın rızasına vesile olur inşallah. Şimdi öyle mevlid filan yok derler. Onlar bir şey arıyorlar ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tazimini, hürmet etmesini, sevgisini men etsinler de edemezler Allah'ın izniyle. Peygamber Efendimiz'in sevgisi farzdır insanlara, Müslümanlara. Onun için Allah'a şükür bu gün inşallah Kıbrıs yolculuğu var. Mevlid kutlaması, Mevlid'in beraber olmamız, ihvanlarla Allah rızası için toplanıp orada bu mevlid yapmak fayda olur. Büyük faydalar inşallah berekete vesile olsun. İman kuvvetine vesile olsun. Çünkü Peygamber Efendimiz'in şefaatine nail olmak vesile olsun. Onsuz zaten hiçbir işimiz olmaz. Peygamber Efendimiz sevgisi, kim severse o kendisini sever. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sever. İnsan sevdiğiyle beraber olur diyor. Onun için Allah'a şükür cennette beraber oluruz Allah'ın izniyle. Çünkü onun sevdiği mübarek sözüdür. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seven, hürmet eden daima ferahtadır. Bir korkusu, endişesi yoktur. Onu sevmeyen onlardır. İşte yok şuydu, yok buydu. Herkesi cehenneme sokarlar. Ondan sonra da kendiler cennette girecek zanneder. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaati olmadan Hiçbir zor cennete girilir. Peygamber Efendimiz sevgisi o bizi cehennemden kurtaran odur. Allah mübarek eylesin. Bu günleri, mübarek günü Allah bereketi üzerimize etsin inşallah. Onun cennette komşuları olalım inşallah. Bu mübarek ay onun ayıdır. İnşallah onun bereketine bu zorluklar, kötülükler gider. Allah sahip gönderir inşallah. Allah mübarek eylesin. Allah tevfik. El Fatiha.